Önce satış provizyon dağıtım fişlerinden bahsedeceğim dedim. Bu fişlerin özelliği şu arkadaşlar. Maliyet dağıtım fişlerini biliyorsunuz hepiniz. Maliyet dağıtım fişi mantığında çalışan bir fiş türüdür. Yaptığı şey maliyetleri etkilemektir ama sizin satış maliyetlerinizi etkilemektir. Bunu şöyle etkiler. Sistemde kesmiş olduğunuz satın alınan ya da verilen hizmet faturalarınız üzerinden, sadece hizmet faturalarınız üzerinden ama dikkat edin. Satışlarınıza, yani daha önce kesilmiş satış faturalarınızın üzerine maliyet olarak yedirme işlemini yapar. Aynı mantıkla çalışır dediğimiz için hizmet kartlarının içerisinde maliyeti etkiler şeklinde mutlaka ne olmuş olması lazım? Atılı olması lazım. Evet. Satış provizyon dağıtım fişlerinin özelliği de şudur. Bir hizmet faturası keselim. Bunlar daha önceden kesilmiş, dağıtılmış faturalar. Satış provizyon dağıtım fişinde de yine açtığınız ekran maliyet dağıtım fişinin ekranının aynısı. Hiçbir farkı yok. Aşağıdaki filtrelere baktığınız zaman biri malzemeler, diğeri dağıtılacak hizmetler. Hizmetlere geldiğinizde fiş türüne bakarsanız sadece alınan ve verilen hizmetler var. Yani sadece hizmet faturalarını dağıtabiliyorsunuz. Hizmet faturanızı seçiyorsunuz. Fiş türlerine bakarsanız da üzerine maliyet dağıtılacağınız malzemelerde tamamen çıkışlar, yani sadece satışlara. Maliyet dağıtım fişleri ne yapıyordunuz? Girişlerinizin üzerine yansıtıyordunuz, değil mi? Burada da amaç sadece çıkışların maliyetini etkilemek. Yani satış işlemlerinin maliyet rakamlarını değiştirebilmek. Dağıtım yapacağınız fişleri listeliyorsunuz. Maliyet dağıtım fişinde olduğu gibi. Yaptığınız işlem nedir? Şuradaki dağıtılsına bağlı olarak, değil mi? Neyin hangi hareketin üzerine dağıtacağınızı siz karar veriyorsunuz. Bu filtreleri özelleştirebilirdiniz, değil mi? Belli tarih aralığındaki sadece konsinyelere veya sadece toptan satışlara ya da sadece perakendelere gibi şu tarihteki özel kodu şu olan gibi de yapabilirdiniz. Bir tanesini dağıtalım.
Bir numaralı toptan satış irsaliyesi 79 şuraya dağıtılsın diyelim. Dağıtım oranı, dağıtım tutarı bunların hepsi nedir? Maliyet dağıtım fişindeki aynı mantıkta. Dağıtım tipi oransa ne kadarı dağıtılacak, değil mi? Ve sağ klikte de dağıtılacak toplam güncelle diyeceğim. Böylece üst tarafta seçmiş olduğum hizmet faturasındaki tutarın altta dağıtılacak dediğim toptan satış irsaliyesine dağıtılmasını sağlıyorum. Dağıtım yaptıktan sonra maliyeti nasıl etkilediğini nereden göreceğim? Özet maliyet analizi gibi maliyet raporlarından göreceğim, değil mi? Maliyet dağıtım fişinde de aynı mantıktı. Fişi dağıttıktan sonra, dağıtımınızı yaptıktan sonra nasıl yansıdığını maliyet raporlarından ancak görebiliyorsunuz. Çünkü maliyeti etkiliyoruz. Amacımız o. Öyleyse gidelim. Bakalım. Malzememi seçeyim. Onun üzerine dağıtmıştım. Nerede göreceğim? Çıkışı ilgilendirdiği için satış fiyat farkı kolonunda göreceğim. Satış provizyon dağıtım analizi diye bir raporumuz var. Malzeme malzeme üzerine ne kadar maliyet dağıtılmış hepsini raporluyor.